Dinlerken, gözümüzde bin dokuz yüz doksan dört Mart ayındaki yerel seçimler canlandı. Faruk Çelik o seçimde Refah Partisi Yıldırım adayıydı. O gece, Eski Yalova Yolu olarak da bilinen Demirtaş Yolu'nda, Ersöz Un Fabrikası karşısında bulunan Topraksu bahçesinde, İlçe Seçim Kurulu'na gelen sonuçları partililer kalabalık gruplarla takip ediyordu. Saatler gece yarısını gösterdiğinde, Refah adayı Faruk Çelik'in önde gittiği sandık sonuçlarıyla görüldü. İlk sonuçlar alınınca, bahçedeki herkes Çelik'i kutlayıp ayrıldı. Sabah, ANAP adayı Cüneyt Karlık, I N beş bin oyla kazandığı görüldü. Kader bu olsa gerek, seçimi Çelik kazansaydı, beş yıl Yıldırım Belediye Başkanlığı yapacaktı. Belki bir dönem daha seçilip kenara çekilecekti ama Çelik kaybetmesine karşın siyaseti bırakmadı. Refah İl Başkanı oldu, milletvekili seçildi, Saadet'te Genel Başkan Yardımcılığı yaptı. A K Parti'nin kuruluşunda yer aldı. iki bin ikide, A K Parti Genel Merkezi, N D E seçimi Faruk Çelik yönetti. Tespit ettiği küçük bir ayrıntıyla Siirt seçiminin yenilenmesini sağlayıp Recep Tayyip Erdoğan'ın milletvekili seçilmesinin önünü açtı. A K Parti, D, ilk dönemi Grup Başkan Vekili, Y D İ, iki bin yedi seçimiyle bakanlık görevleri başladı. Her görevde başarılı oldu. Karar süreçleri merkezinde yer aldı. Türkiye siyaseti ve dünyayı gözlemledi. Müthiş bir birikimle deneyim sahibi oldu. İşte, o deneyimlerin ışığında, T R Düşünce Kulübü Başkanı Ercan Yakut, un davetiyle iftar sonrası gözlemlerini paylaştı. Geçen dönem İYİ Parti Bursa Milletvekili Grup Başkanı olan Profesör Doktor İsmail Tatlıoğlu'nun da bulunduğu masadan önemli uyarılar yaptı. Dedi ki, her savaşın temelinde adil olmayan barışlar var. Yeni bir savaş oluyorsa bilin ki eski bir barışın eseri. Ardından, Filistin ve Ukrayna'nın masada olmadığı bir barıştan söz edebilir miyiz? Deyip uyardı. Tarihini unutan milletler yok oluyor. Muhalefete, gündemden kopuk, eleştirisi. Çarşamba akşamı, T R Düşünce Kulübü, ne konuk olan eski bakan Faruk Çelik iftar sonrası sohbette gözlemlerini paylaşırken, uzmanlık alanı siyasete de değindi. Eleştirisi C H P'ye yönelikti. Dünyada kritik gelişmeler oluyor. Coğrafyalar değişiyor. Türkiye deprem bölgesi. Fakat ana muhalefet gündeminde seçim öncesi altılı masa vardı, altı aydır aday belirleme konuşuluyor. Bunu, gündemden kopuklar, diyerek yorumladı. Dünyayı tedirgin eden öngörü, Amerika-Çin hesaplaşması çok uzak değil. Masada, eski bakan Faruk Çelik, in solunda, T R Düşünce Kulübü Başkanı Ercan Yakut ve Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Ali Molla Salih vardı. Geçen dönem İYİ Parti Bursa Milletvekili Grup Başkanı olan Profesör Doktor İsmail Tatlıoğlu da sağındaydı.
Çelik, iftar sonrası sohbetinde dünyada racon kesen liderlere dikkat çekip, Bosna'da üçlü yapı var, Kosova'da bayrak yok. Hatta, yüze yakın ülkenin bayrağı yok dedi. Bakışı şu, varsayımla ve beklentilerle hareket edip geleceği karartmamak gerekir. Vaziyet alıp üzerine giderken yapılanma gerekiyor. Ardından, Amerika, Çin, Hindistan yakında dünyayı şekillendirir deyip, Çin, Hindistan'ın dünya nüfusunun yarısını oluşturduklarını anımsattı. S dört yüzleri alınca başımıza gelmeyen kalmadı. Hindistan da aldı ama bir şey diyen olmadı deyip öngörü paylaştı. Amerika-Çin hesaplaşması çok uzak değil. A K Parti İl Başkanı'na C H P'li belediye ziyareti. Açıkçası, C H P'den seçilen Gemlik Belediye Başkanı Şükrü Deviren'in A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan'ı ziyareti ilgimizi çekti. Çünkü böyle bir ziyarete alışık değiliz. Konu şu, Gemlik Umur Bey'de, erken Osmanlı dönemi mezarlarının ortaya çıkarılmasına Kültür Bakanlığı desteği için Gemlik Belediye Başkanı Deviren iki öğretim üyesiyle A K Parti İl Başkanı Gürkan'ı ziyaret etti. Gelecek ve Anahtar Parti'de Bursa'dan iki genel başkan yardımcısı. Tanıyanlar biliyor. Ankara'da Maliye Bakanlığı'ndaki görevi nedeniyle Sedat Yalçın birikimli bir isim. A K Parti iki farklı dönem kendisini davet ederek il başkanlığı görevi verdi. Geçen yıl, Yeniden Refah Partisi'nin büyükşehir adaylığı davetini kabul etti. Projeleriyle de en hazırlıklı aday olduğunu gösterdi. Yalçın, geçtiğimiz yaz sonunda, Yavuz Ağıralioğlu liderliğindeki Anahtar Parti'nin kurucuları arasında yer aldı. Dün de genel başkan yardımcısı oldu. Bu görevde, Türk dünyası ve uluslararası ilişkiler üzerine çalışacak. Yanı sıra, Gelecek Partisi'nin Bursa'daki kurucuları arasında yer alıp il başkanı olan, son dönemde genel merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı olarak görev yapan Alpaslan Yıldız da, Ahmet Davutoğlu'nun verdiği görevle de şehircilik ve kentsel dönüşümden sorumlu genel başkan yardımcısı oldu. Yeşil alanların derneklere verilmesine Kalbir itirazı. Geçen hafta, kongresini yaparak yenilenen Kalite Birliği Derneği yeni döneme hızlı başladı. Yıllardır kalite mücadelesiyle tanınan Kalbir Başkanı Mustafa Karaman bu kez, "Dur diyoruz" başlığıyla kritik bir çağrı yaptı. Çağrıda, kamu malının korunması uyarısı yanında, yeşil alanlar Bursalılarındır. Adı, uzantısı, yapısı ne olursa olsun, bu alanların derneklere tahsisi kimsenin tekelinde değildir denildi.